İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İDEF 2015'e yerli üretim ürünler damgasını vurdu. Fuarın açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirdi. Türkiye'nin yerli mobil hastane üreticisi TURMAKS, tasarımı ve üretimini kendi yaptığı tam teşekküllü hastaneleriyle ziyaretçilerinden tam not aldı.
Savunma sanayinin profesyonelleri sektörünün Avrasya'daki buluşma platformu olan İDEF 2015'te bir araya geldi. Tanklardan silahlara, kompresörlerden uçaklara kadar birçok ürünün sergilendiği fuarın açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptı.
Tüm insanlığın barışına vesile olmasını temenni ediyorum. Ya Allah, Bismillah. Ülkenizi, vatanınızı, insanınızı savunmak, bunun için her türlü hazırlığı yapmak, her türlü tedbiri almak hem hakkımızdır hem de yöneticiler olarak görevimizdir.
Tasarımı ve üretimini yaptığı mobil hastanelerle Türkiye'den dünyaya açılan ve sağlık sektörüne yenilikçi çözümler getiren TURMAKS, İDEF 2015'te teknolojik ürünlerini ziyaretçilerine tanıttı. Hızlı kuruluma sahip olan tam teşekküllü mobil hastaneleri ilgi büyüktü.
TURMAKS mobil hastane yapar ve bunu üretir, kendisi üretir. Bu önemli noktalardan bir tanesi. Ankara tesisimiz var. Kendi konteynerlerimiz ve diğer ürünleri üretiyoruz. Ve mobil hastaneyi bir araya getiriyoruz. Medikal malzemesi, destek üniteleri, içindeki bütün sistemler dahil kendi tasarımımız ve Ar-Ge ile geliştirdiğimiz bir sistem. Butik üretim yapıyoruz. Bütün konsantrasyonumuz mobil hastane üretimi üzerine.
Mobil hastanelerin tasarımı ve imalatı tamamen Turmaks'a ait.
Arkamızda görmüş olduğunuz açılır, kapanır, genişleyebilir konteyner çok özel bir ürün. Onu kendimiz üretiyoruz. Onun dışında hastanede kullanılan diğer bütün konteynerleri yine kendimiz üretiyoruz. Bunlar hep özel üretim. Yani sadece bir konteyner alıp içine malzeme koymakla bu iş olmuyor. Yani o malzemeyi nereye nasıl koyacağınız çok önemli. Kendimiz tasarlıyoruz. Kullanılacak medikal malzeme bile hangi malzemenin kullanılacağı, hangi anestezi cihazının kullanılacağını bile kendimiz seçiyoruz. Sahra şartlarına uygun ürünler seçiliyor. İşte bakımı kolay.
Şu anda mobil hastanemizin içindeyiz.
Ameliyathanesinin içindeyiz, evet. Bu çok özel bir ürün. Buradaki her bir detay çok dikkatle, çok özenle tasarlandı. Çok küçük bir iki örnek vereyim. Mesela bu ameliyat lambaları. Normalde bu ameliyat lambaları yerdedir ve ayağınıza dolaşır. Böyle özellikle bu tip durumlarda bu çok büyük sıkıntıdır. TURMAKS ne yaptı? Bunu tavana monte edilir şekilde tasarladık ve bir ameliyathane lambalarımız tavana monte. Aynı zamanda bütün medikal gazlar, vakum, oksijen, basınçlı hava, azot protoksit buraya taşınıyor borularla. Şu gördüğünüz pendant buraya sıkı geçme olarak takıldıktan sonra burada kullanması, anestezi cihazının kullanması gereken bütün gazlar hazır oluyor. Cihazı sadece ona bağlamanız gerekiyor. Başka bir şeye gerek yok. Yani ameliyathane içinde tüp taşımanıza gerek yok. Bu konteyner bir yere gittikten yaklaşık 15 dakika içinde ameliyat yapacak hale gelme özelliğine sahip. Bu konteynerin çok önemli bir özelliği var. Kendisini kamyondan indirebiliyor. Bu konteyner kendini yükseltiyor özel ayakları sayesinde. Kamyon altından çekiliyor. Konteyner kendini indiriyor. Kanatlarını açıyor ve çalışır hale geliyor. Şimdi bu anlattığım olay yaklaşık 20-25 dakika içinde tamamlanıyor.
Afrika'dan Avrupa'ya ve Türk Cumhuriyetlerine kadar dünyanın dört bir yanına mobil hastane tasarlayan firma, Savunma Bakanlıklarına da özel projeler geliştiriyor.
Gördüğünüz gibi dünyanın bir sürü bölgesinde mobil hastanelerimiz şu an hizmet veriyor ve çoğunlukla da gidilmesi zor, ulaşılması zor, hizmet verilmesi zor bölgeler. Yani dünyanın Afrika'da, Türkiye Cumhuriyetler'de, Güney Amerika'da, Körfez bölgesinde, Avrupa'da bir sürü yerde ama çoğunlukla Afrika'da şu anda hizmet veren hastanelerimiz var. Bundan da büyük gurur duyuyoruz açıkçası. Bu tip hastaneler genelde sağlık hizmetinin çok kolay ulaşmadığı yerlerde kullanılıyor. Birleşmiş Milletler tarafından kullanılıyor. Birleşmiş Milletler en büyük müşterilerimizden bir tanesi. Yaptığımız hastanenin çoğunu Birleşmiş Milletler kullanıyor. Dolayısıyla maalesef bu tip sıkıntıların en çok baş gösterdiği yerlerde Afrika kıtası. Çok üst düzey bir yöneticinin, bir devlet büyüğünün, Türkiye'den olmayan birinin özel bir kliniğini yaptık Maldivler'de. TURMAKS onlara o hastaneyi 3 hafta içinde teslim etti. Bundan çok memnun kaldılar ve devamını ve daha büyüğünü başka bir bölgede yine istediler. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'na iki tane çok özel tasarlanmış hastane yaptık. Yani tasarımını onlar bize anlattılar neler istediklerini. Biz ona göre bir tasarım yaptık ve iki tane hastaneyi geçtiğimiz yıl teslim ettik. Şu anda da Ruanda Savunma Bakanlığı'nın bir hastanesi yolda. Çok sayıda Suriyeli mülteci kardeşimiz var. AFAD da çok önemli bir işe imza atarak onlar için bir takım üniteler bizden Üretmemizi istedi. Biz de yaklaşık 4-5 ünite ürettik ve kendilerine teslim ettik. O üniteler şu anda işte Güneydoğu'da mülteci kamplarının olduğu bölgelerde hizmet veriyorlar. 20'ye yakın ülkeye ihracat yaptık diyebiliriz. Yani dolaylı ya da doğrudan olarak.
Son olarak hedefler nelerdir?
Türkiye'yi doğru tanıtmak. Çünkü bu ürünler Türk malı olarak dolaşıyor Afrika'da veya diğer yerlerde. Ve bu işi yapan başka ülkelerden firmalar da var. Sizin ürününüz oraya gittiği zaman bir Türk malı ürün olarak ve de müşteri bundan memnun kaldığında zaten ülkenin de tanıtımı doğru yapılmış oluyor.